Limandır liman.
Ben de düzeltmiş olayım.
Tamam.
Teliften değilmiş.
Peki Esvet, hoş geldin aramıza.
Özür dilerim Esvet'ten.
Hocam merhaba, 17 yaşındayım. Beni dinlemenizi istiyorum ki hatalarımın farkına varayım. Şimdiden teşekkürler demişsin. Peki. Esvet'in kendisi değil mi bunu isteyen? Şu an konuştuğumuz.
Kendi kanalı hocam.
Kendi kanalı. Okey. Peki Esvet. Şimdi tam buradan başlayan kısım mı Esvet? 3.32'den itibaren. Çünkü gönderdiğin link buradan başlıyor. Esvet kimdir? Twitch yayınlarında galiba hani yayıncıların, tam bilmiyorum, kendine müzisyen müzik yayınında bir performans çünkü. Ben de chat'e okuyorum bir yandan. Haberiniz olsun. Peki.
Aldırma sen, aldırma kendini, kandırma yere. Kandırma sen, kandırma o zaman sana anlatma gerek.
Wow. Şimdi bir girişine bakalım bunun.
Öyle bir an gelir,
Melek.
öyle bir an gelir melek, farkına varmanız gerek.
Şimdi parçanın orijinaline bir bakalım. Her şeyi bir kontrol edelim. Melek Duman. Aynı.
Kendisi bir wow.
Aynı ton.
Öyle bir an gider melek.
Ya şöyle bir şey var Esvet. Çok çok keyifli bir yaştasın. 17 yaş. Sesin en parlak, en açık ve sen ne istersen senin peşine koşabileceği bir yaşta. Gerçek bu. Yani sen hayalindeki birçok şeyi sesine yaptırabilirsin. O parlaklık, o genç sesin tizleri rahat rahat, parlak parlak vermesi müthiş bir lezzet. Tabii ki ses karakterin buna eşlik edecek. Yoksa zaten çıkmaz. Ama Şimdi mesela o yıllardaki şeyleri hatırlıyorum. Öyle ne zaman işte içeride salona dalsam duştan çıkıp ciyak ciyak bir kayıtlar yapıyordum. Aman yarabbi yani kendini yırtıyorsun. Müthiş de lezzetle eşlik ediyor. Şimdi yakaladığın bir pozisyon var tizde ve bu yaptığın pozisyon bence çok başarılı. Yani bu sesine zarar verme noktasından uzakta. Bir rahat bir açı yakalamışsın ve daha da yukarıda yolcu böyle bir yerin tam sıkmadan arada duran, yani <coughs> bunu yaptırmayacak bir yerini yakalamışsın ve güzel. Fakat şimdi bu 9 dakikalık bir performans. Hepsi melek değil herhalde. Başka parçalar da vardır. Dinleyelim.
Farkına varmanız gerek.
Gerek. Şimdi birebir böyle Kaan Tangöze'ye yapışmış bir stil var şu an bu parçanın içinde. Birçok cover yapan kişiyi dinlediğimiz zaman tabii ki 17 yaş aslında seni böyle yüklenerek eleştirmek için çok erken bir yaş. Çok şansın var. Kendini değiştirmek, geliştirmek, farklı bir şeyler katabilmek için yolun açık. Şu an çok erken. Bu kaydı 28'li yaşlarda gönderseydin yolun sonu gelmişti. <laughs> Artık sen bir Teoman'dın veya işte bir Kaan Tangöze ile eşleşmiş bir karakterdin. İstesen de değiştiremezdin. Şu an birçok şeyi esnetebileceğin, geliştirebileceğin zamanlar. Tam yaşının olduğu dönemlerde en güzel başarı gerçekten biri gibi söylemek, hatta ondan iyi söylemek. Şu anki senin biraz önceki duyduğun performansın Kaan Tangöze'nin en zımba zamanının performansı. Müthiş renkli geliyor az önce dinlediğim şey. Ama bak Kaan Tangöze ile seni yarıştırmaya başlıyorum. Bu sana çok avantaj kazandıracak bu yaşta. Fakat ileriki yaşlarda bu avantajını elinden alıp seni nasıl diyeyim, yalnızlaştıracak. Çünkü Kaan Tangöze var. <laughs> Sende de Kaan Tangöze bestesi yok. Ne yapacaksın? Kaan Tangöze'nin yeni beste yapmasını mı bekleyeceksin? Neyse, bunları şöyle genel bir giriş olarak anlattığımı farz et. Yani tuttuğun pozisyon müthiş. Böyle bir renkle çıkarıyorsun. Çok lezzetli. Zaten hep de onu Böyle bir yerden çıkarmanın müthiş bir keyfi var. Hani tam ses değil gibi bir yer. Başarılı. Bu senin korumanı sağlıyor sesini. Fakat şunu da asla unutma. Sürdürülebilirliği her zaman tartışılır bunun. Her zaman tartışılır. Dikkat edeceksin yani. Arkana gerçek bir orkestra geçip kötü bir mikrofonda kendine az duyduğun bir şeyde yaparken aynı sonuca ulaşamayabilirsin. Yani senin her zaman konforlu şartlara ihtiyacın var. Bunu asla unutma. Sahnede de buna ihtiyacın var. Birazcık burnun büyük olsun sahnede. Kendini ezdirme. <clears throat> Yani bu ne demek? Tonmeister bazı kötü ortamlara gidebilirsin. Yani der ki abi bu kadar geliyor ya, daha fazla duyuramıyorum sana. Kusura bakma, o zaman bütün müzisyenlerine dön ve de ki arkadaşlar düşük çalın de, ben kendimi duymuyorum de. Çünkü bu okuduğun pozisyon manipülasyona çok açık bir pozisyon. Yani iyi gibi duyarsın kendini, süper şu an yaptığın gibi. Kötü gibi duyduğun zaman yandın, oturmayabilir, bulamayabilirsin aynı yeri. <coughs>
Kandırma kendini, kandırma yine.
Mi.
Kandırma sen, kandırma o zaman sana
Tam sesler de burada biraz var. Hafif mikrofon da distortion yapmış gibi.
anlatma gerek.
Oh yeah, devam.
Ardına
Tamam. Geçiyorum burayı. Anlattım zaten. 40 kere söylemenin lüzumu yok. Başka var mı bir şey?
Üçüncü mü? Üçüncü mü geldi Esved?
Üçüncü.
Hocam
Efendim Özgüncüm?
şu an chatte şey yazmış hocam. Sahne videosu da var şarkının kanalda demiş.
Aynı şarkının. Ha, aynı şarkı. Yok. Onunla ilgili değildi aslında tam olarak söylemek istediğim. Fakat bakacağım şimdi, kanalına gireceğim. Esvet Duman Melek galiba bu. Şunu açıyorum. Başka neler var? Sen kendini müzisyenle mi çalışıyorsun beraber? Yani hani onunla beraber mi şey yapıyorsun? Cem Özkan'ın Dön Bana performansı var. Başka neler olabilir bakalım. Farklı şeyler. Benden Adam Olmaz Cem Yılmaz. Çakal Lütfen cover. Bakıyorum şöyle. Acının İlacı Adamlar. Cevapsız Sorular. Nirvana. Tamam, bunların hepsini şöyle bir açmış oldum. Farklı farklı tarzlar en azından. Lezzetli. Mesela gördüğün gibi bak burada istediğin keyif gelmeyebiliyor. Kontrol. Çünkü o gürültü sana o lezzeti vermeyebilir den kastım buydu yani.
Şimdi senin gibi bu stilde okuyup ayakta kalmış olağanüstü bir şarkıcı var bu ülkede. Sami Kızıltan. Hep söylerim, hep de örnek vermek istiyorum. Yani mutlaka Sami Kızıltan'ı dinleyin. Yani Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi bu senin okuduğun stile benzer okuyan adamlarından biri. Olağanüstü bir şarkıcı. Mesela bak Highway to Hell.
Living easy, living free.
Hey!
Season ticket one way ride. Yes, can I let me be? Nothing in my stride. Don't need reason, don't need
Felaket. Tank gibi. Ben Sami Kızıltan'ı 25 sene önce dinlediğimde de böyleydi. Adam hala böyle. Şunu tavsiye ediyorum sana bak. Yani arkadaş abi tavsiyesi, sohbet ediyoruz gibi düşün Esvet. Okuduğun stilde iyi okuyan şarkıcılarla arkadaş olmaya çalış. Gerçekten çok faydası olur. Mesela Sami Baba'dan öğreneceğin çok şey var ya. Gördün mü sen? Yani ona göre çok gençsin haliyle. Belki sana tavsiyelerde bulunur. Bir şeyler yani sadece ben çünkü yani sonuçta Sami Kızıltan değilim yani. Ben Sami Kızıltan'ı izleyip bu adam ne kadar başarılı diyebilen bir adamım. Yani onun gibi okumuyorum sonuçta. Senin gibi de okumuyorum. Ama senin benzer stilde okuyan insanlara ihtiyacın olabilir. O bakımdan sana fikir veriyorum. Çok güzel olur. Müthiş bir birliktelik de olur. Sami Baba'ya ulaşmak zor değil ya. Facebook var, şey var. Bir yaz, kayıtlarından birini gönder, zaten sohbet edeceksiniz yani. Vakti varsa bir kahve için bir sohbet edin. Öğreneceğin çok şey olur. Müthiş bir solist yani gerçekten.
Well, things gotta be like you, yeah. I'm on the highway to hell. Highway to
Ha bir de yani burada kulaklık falan da yok babada.
hell. There are stop signs, speed limit.
Bu ne abi? Bu ne?
Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, we got to spin it. Don't stop me.
<laughs> Neyse tamam, devam, sana dönüyoruz.
Ha, Melek. Ya bunlar... Sen benim demek istediğimi anladın değil mi? Bunu daha sağlam yansıtırabilirsin yani bu yaptığın.
Üzülürüm yine resmini görünce, maziye bakarak.
Aha. Bir okul okuma hayalin var mı? Bir şeyleri tamamlama hali var mı? Hani, çünkü bu yeteneğin güzel bir yetenek. İşlendiği ve kendini geliştirdiğin sürece bir sürü şeye dönüştürebilirsin.
Vazgeçemem senden. Bir ömür geçse böyle ardından.
Temiz.
Sev beni yeniden ne olur.
Cool. Çok güzel renk.
Zamandır gülmez oldum.
Okey. Duman şarkıları dışındakilerde daha kendine özgün bir halin var.
Olmaz bu nereden yükseklerde
Buna geçiyorum onlara.
sofralar kurup çürük meyvelerle. Yine yine ay kaldı geriye cevapsız soru.
Peki. Yol uzun Esvet. Yaptığın şey seni farklı kılıyor. Ama üretimlerine ihtiyacın olduğunu unutma yani. Kendini yaptığın şey farklı kıldığı için insanlar seni zevkle takip ediyorlar. Yani ben de ilk izlediğimde o heyecanı ben de hissediyorum. Bu işin bir kısmı ve bunu başarmış olmak bence bir şarkıcı için, genç bir şarkıcı için çok kıymetli bir şey. İletişim kurmanı sağlıyor. Gene Twitch yayıncılarında, Twitch'te şey yapan Batuhan Yağız da vardı. O da öyle. Yani ben ona video yaptığımda da insanlar sandılar ki çocuğu yerden yere vuruyorum. Bakıyorum boomer boomer yazmışlar. Alakası yok yani. Sadece bir ileriki aşamayı anlatmaya çalışıyorum ki sizler de bunun için zaten video gönderiyorsunuz yani. Ne güzel alkışlayıp kapatmak için yapmak istemiyorum yani. Çünkü bunun devamı var. O kadar çok yetenekli birçok arkadaşım oldu benim de. Üniversite yıllarında, öncesinde, sonrasında olağanüstü yeteneklere sahiptiler. Bazıları fark yaratabildi, bazıları hiç duymadınız bile isimlerini. Sen fark yaratma şansına sahip olmuşlardan birisin şu anda. Bu güzel. İnsanlar seni yakalamışlar ve bir şekilde seni tutmak istiyorlar. Senin bunun devamını getirmek için kendi müzikal hayatını sürdürmen lazım.
Kendi müzikal yolculuğuna sağlam bir şekilde devam etmen lazım. Tabii ki bu bir analizle sonuçlandırılacak bir şey değil ama yaptığın şey güzel, başarılı. Fazla zorlama sesini yine de. <laughs> Her zaman söylerim yani. Bu işler riskli işlerdir. Okey.